Neden artık et yiyemiyoruz? 26 Kasım 2025, Profesör Doktor Esfender Korkmaz, Yeniçağ. Medyada Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü hakkında özel şirket kurarak Macaristan'la et ticareti yapıyor şeklinde haberler çıktı. Bu haberler, kurumun bütçe görüşmeleri nedeniyle Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda tartışıldı. CHP'lilerin bürokratın şirketi olur mu sorusuna AK Partili bir kısım milletvekili, bizi sizi ne ilgilendirir dedi. Bizi sizi ne ilgilendirir demek, Türkiye'nin kurumsal devlet ve etkin kamu yönetiminden ne kadar koptuğunu gösteriyor. Gerçekte bir genel müdürün özel şirket kurarak başında olduğu kurumla aynı işi yapması, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 28. maddesinde ticaret yapma yasağı. Türk Ceza Kanunu'nun 257. maddesinde görevi kötüye kullanma. 235. maddesi ihaleye fesat karıştırma, eğer kamu alımına müdahale varsa. 236. maddesi edimin ifasına fesat karıştırma. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu, kamu alımlarında rekabetin bozulması, menfaat sağlama. 5176 sayılı Kanun ve Kamu Görevlileri Etik Kuralları. Çıkar çatışması, görevi şahsi çıkar için kullanma nedenleriyle genel müdürlerin aynı işi yapmaması gerekir. Demek ki Türkiye'de fahiş et fiyatlarının bir nedeni de siyasi iktidarın devlet ve yönetim anlayışıdır. 1. Dünyada en pahalı et bizde. Tabloda Türkiye, Malezya, ABD'de 2025 yılı için bir aylık asgari ücretle alınabilen kırmızı et miktarını hesapladım. Bir aylık asgari ücretle Malezya'da halk Türkiye'nin 2 katı, ABD'de halk Türkiye'nin 5 katı daha fazla et alabiliyor. 2. Bir yandan kırmızı et üretimi artarken diğer yandan et fiyatları arttı. 2020 sonrasında TÜİK verilerine göre toplam kırmızı et üretimi 2020'de 1,8 milyon ton iken 2023'te 2,4 milyon tonun üzerine çıktı. 3 yılda üretim %34 artarken nüfus artışı %4'ü bile bulmadı. Piyasa ekonomisinde arz artarsa fiyat düşer kuralı bugünkü Türkiye'nin et piyasasında işlemiyor. Çünkü spekülasyon ve yönlendirme var. Spekülasyonda firmaların gizli anlaşması yani kartelleşmeyle olur. Hükümetin ithalatı düşünmek yerine işin bu yanına eğilmesi gerekir. 3. Tarımda ve hayvancılıkta üretim maliyetleri yüksektir. Tarımsal girdi fiyatları bazı yıllar anlaşılmayan bir şekilde yüksek çıktı. Söz gelimi, 2022 yılında yıllık tüfe oranı %64,27 olurken tarımsal girdi fiyat endeksi %144,83 oranında arttı. Bu senede Ekim ayında yıllık tüfe 32,87 iken tarımsal girdi fiyat endeksi daha yüksek %34,60 oranında arttı.
İthal girdi fiyatları ve maliyetleri artmadı çünkü kur artışı TÜFE altında kaldı. Demek ki piyasada fiyat dengesi bozuldu. Devletin eskiden olduğu gibi Et Balık Kurumu gibi işletmelerle doğrudan veya denetim yoluyla dolaylı yoldan düzenleme etkisi kalmadı. 4. Özelleştirme politikası yanlıştır. Et ve Balık Kurumu 1952 yılında kuruldu. 1990 yılında 35 iş yeri vardı. Kurum sayesinde üretici ve köylü malını uygun fiyatla bu kuruma satıyordu. Tüketici de uygun fiyatla et yiyordu. Böylece bazı kötü niyetli aracıların ve stokçuların spekülasyon yapması önleniyordu. 1995 yılından 2004 yılına kadar Et ve Balık Kurumu'nun 19 iş yeri özelleşti. 5 iş yeri devredildi, 3 iş yeri kapatıldı. Bu sırada fiyat sorunu yaşandı. Et arzında sorun oldu, hükümet 2006'da bunların bir kısmını yeniden açmak zorunda kaldı. Belediyeler tanzim satış yapmak zorunda kaldı. 5. Et ithalatı fiyatları arttırdı. Türkiye 2003 yılına kadar kırmızı et ihracatçısı durumunda idi. 2010 yılına kadar et ithalatı ve ihracatı yapılmadı. 2011 yılından bugüne kadar ithalat yapılıyor. Kur şokları ithal fiyatları arttırdı ve şimdi kur enflasyonun altında kalsa da fiyatlar düşmüyor. Et ithalatını da ithalat lobisi açısından sorgulamak gerekir. 6. Aracı ve dağıtım zincirindeki sorunlar. Türkiye'de tarımsal ürünler ve et sektöründe aracılar spekülatif kar sağlıyor. Bunun nedeni piyasaya eksik rekabet şartlarının hakim olması ve iktisat politikasına olan güven sorunu ve plansız, kontrolsüz düzendir. Çözüm yok mu? Elbette var. Önce ekonomiyi bir anonim şirket gibi yönetmekten vazgeçmemiz gerekir. Gıda ve beslenme sorununu toplum refahı açısından değerlendirmek, olaya sosyal fayda ve maliyet açısından bakmak gerekir.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.